Güzel bir gün. Hava sıcaklığı fena değil. Yer yer serin esiyor. Şile Kalesi tarafındayız. Burası Şile Fener. Gene Şile denizimiz dalgalı her zamanki gibi. Ama temiz ve turkuaz güzel bir rengi var. Burası böyle koy gibi. Yan tarafta villalar var. Böyle alabildiğine. Buradan böyle dönüyoruz. Böyle. Şurada küçük küçük bir adacık var.